Merhaba hocam. Namaza yeni başlamış biri namaza alışabilmek için sünnetleri kılmayıp sadece farzları kılsa günaha girer mi? Teşekkür ederim.
Biz farzlarla mükellefiz. Öncelikle sünnetler farzların hem koruyucusudur hem de bizim ilahi huzurda duruşumuzu taçlandıran, bize manevi zevki artıran ilavelerdir. Öncelikle farzları bir kimse yerine getirdiğinde sorumluluktan kurtulur, Allah'a olan borcunu ödemiş olur. Ancak hiç sünnet kılmamak, sünnetleri hiç kılmamak, sevaptan mahrum olmak anlamına gelir. Bunu alışkanlık haline getirmek de bir Müslümana yakışmaz. Bir kere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin namazların öncesinde sonrasında koymuş olduğu revatip dediğimiz böyle güçlü sünnetler var. Hani sabah namazının sünneti mesela. 30'dan fazla hadis var sabah namazının sünnetiyle ilgili. Onun için alimler asla terk edilemez. Sünnettir doğru, sünnetle sabittir ama terk edilemez. Terk edildiği zaman da hatta geldiniz cemaat farza başlamış, önce sünneti kılarsınız, sonra farza yetiştiğiniz yerden devam edersiniz. Sabah namazının sünnetinde. Güçlü bir sünnettir. Öğlen namazının sünnetleri güçlü sünnetlerdir. Ama ikindi namazının sünneti, yatsı namazının ilk sünneti gayri müekket sünnetler olduğu için terk edilebilirler. Ama diğer sünnetler terk edilmemeleri daha iyi olan sünnetlerdir. Fakat işim, gücüm, tembelliğim, şuyum, buyum diyerek ben sadece farzı kılacağım. Sünnetleri bana mecbur ettiğinizde farzı da kılasım gelmiyor diyorsa bir Müslüman, onu zorlamamak gerekir. Hatta ben ileri bir şey söyleyeyim size. 5 vakit namaz bize farz. Bunda hiç kimsenin şüphesi olamaz. Ama bazı insanlarımız özellikle alışma çağında diyor ki ben 2 vakit kılabiliyorum. Ancak eski hocalarımız derdi ki olmaz. Ya tam kılacaksın ya hiç kılmayacaksın. Ya hep ya hiç. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabe yeni Müslüman olanları alıştırırken de biz görüyoruz. Teker teker. Bazıları hepsini bir anda yapıyor. Bazıları zaman zaman yapıyor. Zaman zaman aksatıyor. Onun için de tedricilik esastır. Yani aşama aşama. Bazı insanlar vardır başlar hepsini birden devam ettirir. Bazıları da yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Bizim böyle alıştırdığımız öğrencilerimiz, insanlarımız vardır zaman içerisinde. Onun için de farzlarda bile hani böyle bir alışma aşaması varken sünnetleri mecbur kılmamız farzın terkine sebep olacaksa farzları kılabilir.
Diyebiliriz. Ama bunu alışkanlık haline getirmemek lazım. Zaten şöyle, bir insan farzları hakkıyla kılmaya başladığı zaman sünneti kılmaması mümkün değil. O farz o sünneti beraberinde getirir.